Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yeni bir içerik, yeni bir seriyle devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün Ronaldo Oyuncu Kariyeri adlı videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Bu bir seri olarak devam edecek. İlerleyecek yani bu seri. Arkadaşlar bir de 5 tane genç yetenek oyuncu aldık arkadaşlar. Bu oyuncularımız Kylian Mbappe, Milinkovic-Savic, Dybala, Sané, De Ligt arkadaşlar. Bu 5 tane oyuncu arkadaşlar kadroya alacağız. Bir de Alexander Arnold var, onu unuttuk. Bu 5 tane oyuncu da kadroda olacak. İlerleyen zamanlarda şu güçlü oyuncuları da geliştirip onları da kadroya kazandıracağız arkadaşlar. İsterseniz ilk maçımızla başlayalım. Maçımızla başlayalım. Her bölüm bir maç yapacağız arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Arkadaşlar ayarlarımızı yapalım. Ve maç başlasın arkadaşlar. Diagne oynadı Muray. Dybala. Trent Alexander-Arnold oynadı Leroy Sané. Çalımını attı orada. Oynadı pasını Milinkovic-Savic. Oynadı Muray. Mbappe pas düşüncesi geçmedi. Bir çalım. Mbappe. Topu kaptırdı. Şimdi savunmada Trent Alexander-Arnold baskıya gitti. Topu kazanamadı. Şimdi Milinkovic-Savic baskıya gidiyor. Faul yaptık. Milinkovic-Savic faul yaptı. Evet. De Ligt. Uzaklaştıralım. Matthijs de Ligt. Verdi pasını. Mbappe Ronaldo kaçtı. Geçmedi Muray. Verdi pasını Ronaldo. Ronaldo. Mükemmel bir gol. Cristiano Ronaldo. Hemen geçelim. Cristiano. Şimdi pasını verdi Mbappe'ye. Mbappe topu kaptırdı. Şimdi Stephens oynadı Mbappe'ye. Kaptırdı. Tekrar kazandık. Şimdi Muray açacak ortasını. Sané. Çok kötü bir vuruş Sané'den. Leroy Sané'den çok kötü bir vuruş. Şimdi baskıyı yapıyoruz. Topu kazanamadık hala. Ve topu kazandık. Şimdi oynadım Ronaldo'ya. Mbappe'ye çıkardı. Kylian Mbappe. Çok güzel bir gol Kylian Mbappe'den.
Milinkovic-Savic topu kazandı. Oynadı. Mbappe'ye çok güzel pas. Kylian Mbappe aşırtma denedi. Olmadı. Korner vuruşuyla devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi Sané kısa oynadı. Trent Alexander-Arnold açtı ortasını. Savunma karşıladı. Ve ilk yarı bitti. İkinci yarı için takım yönetiminden bir değişiklik yapalım. Türk gururu Zeki Çelik'i alalım oyuna. Başka Macmillan alalım. David Macmillan Muray yerine girsin. İki değişiklik yapalım. Hem oyuncularımız da dinlenir. Alexander-Arnold güçlü bir oyuncu, dinlenir. Şimdi Cristiano Ronaldo uzaklardan bir şut. Kaleci. Şimdi Sané. Sané'den dar açıdan vurdu. Kaleciden dönen topu Cristiano Ronaldo tamamladı. Ronaldo affetmedi. Şimdi Ronaldo uzaklardan gelişine dışarıya. Cristiano Ronaldo. Şimdi Ronaldo kafayla vurdu Mbappe'ye doğru. Kylian Mbappe gol ama offside. Evet, bakalım pozisyonu incelediğimizde aynen offside var arkadaşlar. Mbappe önde kaldı. Olsun. Arkadaşlar yama videolarım da gelecek. Yama videoları da atacağım takımların. Mbappe. Şimdi Leroy Sané. Çok güzel bir çalım. Sané vurdu kaleciye. Güzel goller de atmak istiyoruz. Diagne. Mbappe oynadı. Ronaldo oynadı o da. Ronaldo şimdi çalımını atacak. Güzel döndü oradan. Cristiano Ronaldo direkt. Çok güzel bir şuttu arkadaşlar. Direkten döndü. Şimdi Sané içeriye atacak ortasını. Savic vurdu, kaleciden döndü ve Ronaldo aşırtmayla bitirdi. Ronaldo hat-trick yaptı. Pres yaptı Ronaldo, topu kazandı. Süper bir hareket. Şimdi Cristiano Ronaldo çalımını attı. Uzaklardan vurdu. Savunma oyuncusuna çarptı. Sané.
Leroy Sané geçemedi. Ters oynadı. Macmillan yeni girdi oyuna. İkinci yarıda girdi. Ronaldo. Uf, çok güzel bir gol. Cristiano Ronaldo. Harika bir gol. İsterseniz arkadaşlar golü tekrar izleyelim. Macmillan burada pasını verdi. Ronaldo sağ ayağını aldı, vurdu. Çok güzel bir gol. Devam ediyoruz maçımıza. Ve Ronaldo topu kazandı. Geçti savunma oyuncusunu. Kaleye vurdu. Yakın yakın farkla çıktı top dışarıya. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Ve topu kazandı Paulo Dybala. Bugün hiç ayağına top gelmedi neredeyse. Çok güzel pas. Şimdi Cristiano Ronaldo. Kendisinin dördüncü, takımının altıncı golünü attı Cristiano Ronaldo. Şimdi Ronaldo baskıya gitti, topu kazanamadı. Dybala. Dybala. İlk golünü atmak istiyor Dybala. Geçti savunma oyuncusunu. Dybala'dan çok kötü bir vuruş. Dakikalar 90 artı 3, maç bitmek üzere. Sané topu kazanırsa belki bir gol şansı daha demişken maç bitti. Evet arkadaşlar, Ronaldo 5 tane gol atmış. Görüyorsunuz. Maçın adamı da Cristiano Ronaldo seçilmiş. İstatistikler sol alt kısımda gözüküyor arkadaşlar. Geçelim. Ligde birinciyiz arkadaşlar. İlk maçımızı 6-0 kazandık. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Videomuz sona erdi. Arkadaşlar Ronaldo kariyer serisini uzatacağız ve devam edecek arkadaşlar bu seri. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.